Milli egemenlik hakkının saraydan alınarak halka teslim edilmesinin ve Yüce Meclisimizin kuruluşunun 103. Yıl dönümü 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. İşgal altındaki ülkemizi düşmandan temizlemek için verdiğimiz Kurtuluş Savaşımız, Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde halkımızın iradesini temsil eden Türkiye Büyük Millet Meclisi yönetiminde kazanılmıştır. Ülkeyi emperyalist işgale teslim eden çürümüş Osmanlı Hanedanlığı yerine çağdaş Türkiye Cumhuriyetimiz kurulmuştur. Egemenlik kayıtsız şartsız millete teslim edilmiştir. Genç Cumhuriyetimiz demokratik, parlamenter, laik, sosyal hukuk devleti olarak çağdaş uygarlık dünyasında yerini almıştır. Ülkemizin kurucusu Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş yıl dönümü 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak yarınlarımızın güvencesi, geleceğimiz olan çocuklarımıza emanet etmiştir. AKP iktidarının 22 yılda ülkeye getirdiği nokta ne yazık ki milli bayramlarımızı, değerlerimizi itibarsızlaştıran, demokratik katılımı yok sayan, baskıcı ve otoriter hanedanlık rejimi olmuştur. Egemenliğin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden alınarak saraya teslim edildiği tek adam rejimi ve hanedanlığa evrilen bir karşı devrim sürecini maalesef yaşamış bulunuyoruz. Saraylarda hüküm süren hanedan tarafından her türlü şatafat, israf ve gösteriş içinde yaşanırken, yandaş ve uluslararası sermaye tarafından kamu hazinesi yağmalanırken, büyük halk kitleleri derin bir yoksulluk içinde yaşam savaşı vermekte, bu ülkenin çocukları, gençleri yoksul ve geleceksiz bırakılmaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkede doğan, emeğiyle ülkemize katkı veren ve bu ülkenin eşit vatandaşlarının temsilcisi, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran, köklerini Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nden alan ülkemizin ve demokrasimizin 100 yıllık kurucu siyasi partisidir.
Ülkemizde yaşanan tüm bu olumsuzluklara son vererek ülkemizin kaderini değiştirmeye çok kısa bir süre kaldı. 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı ve 28. dönem milletvekili genel seçimleri yapılacak. Çok farklı düşüncede siyasi partiler bir araya gelerek Millet İttifakı'nı oluşturduk. Yüreği demokrasi için atan milyonlarca insanımızla birlikte yaşadığımız hukuksuz tek adam rejimine son vermek üzere yola çıktık. Sadece 20 gün sonra ülkemizin kaderini değiştireceğiz. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu Türkiye Cumhuriyeti'nin 13. Cumhurbaşkanı yapacağız. Güçlendirilmiş parlamenter sistemi kuracağız. Hakkı, hukuku, adaleti, hukukun üstünlüğünü yeniden egemen kılacağız. Cumhuriyet değerlerimizle, Atatürk ilke ve devrimlerimizle demokratik, laik, sosyal hukuk devletini kuracağız. Ülkemizde Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başlattığı aydınlanma devrimini hanedanlığa son vererek gerçek demokrasiyi kurarak tamamlayacağız. Eğitim hakkı, fırsat eşitliği ve sağlıklı bir gelecek isteyen gençlerimiz, tüm çocuklarımız için mutlu, umutlu bir ülke inşa edeceğiz. Ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve yol arkadaşlarını, aziz şehit ve gazilerimizi, Gazi Meclisimizin kuruluşunun 103. yıl dönümünde ülkemizi Atatürk ilke ve devrimlerini hayata geçirme inancımızla bir kez daha saygı, sevgi ve minnetle anıyoruz. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir, milletin kalacaktır. 103. yıl dönümünde Ulusal Egemenlik, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.